Yeniden merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün endokrin sistem konusunun iç salgı bezleri kısmını anlatmaya başlayacağız. İç salgı bezlerinden 8 tane saymıştık. Bunların en önemlisi ve en fazla hormon salgılayanı kimdi? Hipofiz beziydi. Bugün hipofiz bezinden bahsedeceğiz ve salgıladığı birkaç tane hormonu bu videomuzda anlatacağız arkadaşlar. Öncelikle hipofiz bezini bir tanıyalım. Nerede bulunuyordu? Hipofiz bezi ara beyine ait olan hipotalamusun bir uzantısı, bir çıkıntısıydı. Hemen ara beyni hatırlayalım. Arkadaşlar sarı olarak gösterdiğimiz alan ara beyin hipotalamus kısmı. Bu kısmın bakın bir çıkıntısı, bir uzantısı olan kim var? Hipofiz bezi var arkadaşlar. Çok bariz, net bir şekilde görünüyor zaten büyük fotoğraflara baktığınızda. Şimdi hipotalamus burayı nasıl yönetiyor peki? Hipotalamusun ürettiği RF dediğimiz bir faktör. Bu kimyasal bir faktör, salgılatıcı faktör veyahut da releasing relative faktör olarak geçiyor. Ne yapıyor arkadaşlar? Kan yoluyla gidip hipofizi uyarıyor. Burada tabii bilmemiz gereken hipofiz normalde 3 lobtan oluşan bir bez olsa da biz bunu ön ve arka lob olmak üzere genelde iki kısmını anlatacağız. Ön lob daha büyük, epitel dokudan yapılmış arkadaşlar. Bakın arka lob daha küçük ve daha farklı bir yapısı var. Sinir dokudan oluşmuş. Buna çok çok dikkat edeceğiz arkadaşlar. Çünkü burası önemli. Şimdi bizim burada bilmemiz gereken hipotalamus ürettiği RF'yi kan yoluyla ne yapıyor? Gönderiyor ve hipofizin özellikle ön lobunu uyarıyor arkadaşlar. Şimdi hipofiz nohut büyüklüğünde küçük bir bez, pembemsi renkte bir bez ve çok büyük etkileri var arkadaşlar. Benim anlattığım gibi burada sadece aslında salgılatıcı RF değil, bir de engelleyici, durdurucu hormonlar da üretebiliyor ve bu şekilde feedback dediğimiz mekanizmayla buradaki hormonların dengesini kontrol ediyor. Şimdi arkadaşlar arka loba yakından bakalım. Burayı çok iyi tanımamız lazım. Arka lob aslında hipotalamusun tam olarak bir uzantısıdır ve kesinlikle aslında arka lobun mavi olan alanın kendisi hormon üretmez. Bakın hipotalamustaki nöronların akson uçları buraya gelir ve burada akson uçlarından hormonlar salgılanır ve bu hormonlar kana verilir. Kan yoluyla hedef dokuya ulaştırılır. O zaman şunu söyleyelim. İki lobtan ön lob epitel doku kendi hormonunu kendi üretip kana veriyor. Ama arka lob arkadaşlar adeta hipotalamusun tam bir uzantısı ve kendi hormonunu kendi üretmiyor. Buradaki nöronların akson uçlarından üretilen hormonlar burada ne yapılıyor? Kana veriliyor arkadaşlar. Şimdi hipotalamus Hipofiz bezi. Şimdi bunları bu şemayla çok iyi tanıyabiliriz. Lütfen çok dikkat edin. Çalışırken de bu şemaya hakim olmaya çalışın. Şimdi sarı olan alan ne dedik? Hipotalamus dedik arkadaşlar. Bakın burada RF dediğim salgılatıcı faktörü üreten nöronlar var. Ve bu nöronlar bu faktörle ne yapıyor arkadaşlar? Mavi olarak gösterdiğim ön lobu uyarıyor kan yoluyla. Ve ön lob dediğimiz mavi alan, bakın buradan 7 tane 7 farklı çeşitte hormon üretiyor. Bu hormonların tabii ki hedef dokuları da birbirinden farklı. Hemen bir bakalım. Hipofizin ön lobundan MSH, melanosit uyarıcı hormon. Bakın derideki arkadaşlar melanin pigmentlerine etki ediyor özellikle. STH, somatotropin dediğimiz büyüme hormonu kemiklerin uzamasını uyarıyor. Bakın LTH, FSH, LH, genelde biz bu üç hormonu birlikte alıyoruz ve bunlara ben GTH diyorum. Gonadotropinler, yani genellikle üreme organlarını uyaran hormonlar. LTH luteotropik hormon yani prolaktin süt bezlerine, FSH erkek ve dişi de testis ovaryum, LH erkek ve dişi de ortak ovaryum ve tabii ki yine testise uyaran bir hormon. Onun dışında çok önemli bir hormon TSH, tiroid stimüle edici veyahut da uyarıcı hormon dediğimiz tiroid bezini uyaran, ACTH adrenokortikotropik hormon dediğim adrenal korteks yani böbrek üstü bezinin kabuk kısmını uyaran hormonlar olmak üzere burada toplamda 7 farklı hormon var ve bunların da dikkat edin, hedef dokuları da genelde birbirinden farklı arkadaşlar. Evet, geçiyorum turuncu olarak gösterdiğim bakın arka lob kısmına. Arka lob tabii ki dikkat ettiyseniz hipotalamustan gelen nöronların burada uzantıları, akson uçları var. Bunlar ürettikleri hormonu burada ne yapıyorlar? Kana veriyorlar arkadaşlar. Peki arka lob hormonlarımız kaç tane? 2 tane. Bunlardan biri ADH veyahut da antidiüretik hormon veyahut da vazopressin. Diğeri de oksitosin dediğim özellikle süt salgısına görev yapan, su emiliminde görev yapan hormonlar. Özellikle ADH çok önemli soru getirmiş bir hormon. Biz bu iki hormonu aslında arkadaşlar nörohormonda diyebiliriz. Çünkü bunlar arka lobda akson uçlarından salınan nöronlara ait iki hormon. Evet, burada bir de şunu söyleyelim. Şimdi ben burada öncelikle mavi alan yani ön lobu anlatacağım. MSH, STH ve GTH'ı vaktimiz kalırsa anlatmaya çalışalım arkadaşlar. Evet. Şimdi öncelikle MSH hipofiz bezinden salgılanan MSH, melanosit stimüle edici hormon veyahut da burada stimüle etmek, uyarmak demek MUH, melanosit uyarıcı hormon da diyebiliriz. Nereye etki ediyor arkadaşlar? Bakın deride, Epidermis tabakasında Malpighi tabakası dediğim bir bölüm var. Burası deriye renk veren melanosit hücreleriyle dolu. Bu hücreler ne yapıyor arkadaşlar? Koyu renkli melanin pigmenti taşıyor. İşte bu hormon bu derideki melanin pigmentinin dağılımını ve miktarını ayarlıyor, kontrol ediyor. Burada tabii MSH bizden ziyade hayvanlarda çok etkili. Arkadaşlar mesela kurbağalarda, sürüngenlerde, bizde özellikle fetüste görülüyor. Ondan sonra genelde bildiğim kadarıyla etkisiz, inaktif halde. Şimdi arkadaşlar burada deri renginin oluşumunu gerçekleştirir dedik ama sizler de biliyorsunuz ki burada deri rengimiz hem ışığın etkisinde hem de genlerin etkisinde. Yani hem çevre hem de genler bu hormonun dağılımında, etkisinde, miktarında oldukça etkili arkadaşlar. Bakın açık tenli insanlarda genelde melanin pigmenti ortada toplanmış vaziyette. Bakın arkadaşlar, ama esmer tenli insanlarda hem melanin pigmenti sayı olarak fazla hem de biraz daha her yere yayılmış bir vaziyette. Bu şekilde ne oluyor? Çok farklı ten renkleri oluşuyor. Evet, geçiyoruz. Arkadaşlar ikinci hormonumuz ne dedik? STH, yani büyüme hormonu. Bu da yine hipofizin ön lobundan salınan, turuncu olarak gösterdiğim yerden salınan bir hormon. Şimdi STH bir defa arkadaşlar diğerlerinden farklı olarak hedef dokusu tüm vücut hücreleri. Çünkü neden? Bu hormon arkadaşlar bakın hücrelerinizde RNA sentezi ve protein sentezini uyarıyor ve hızlanmasını sağlıyor. Çünkü büyümeniz için kemiklerinizin, kaslarınızın belli bir kitleye ulaşması lazım. Kemik kas genelde nedir? Proteindir. O yüzden bütün hücrelerde protein metabolizmasına etki eder. Şimdi burada şuna dikkat edelim. Nasıl oluyor bu? Ergenlik döneminde uzun kemiklerin büyüme bölgesi dediğimiz epifiz plak dediğimiz bir bölge var arkadaşlar. Şu kemikse şurada bakın epifiz plak dediğim bir bölge var. Burası kıkırdak yapıda ve burayı etki ediyor arkadaşlar. Ve kemiklerin boyucu uzamasını ve bununla birlikte kasların da orantılı bir şekilde gelişmesini sağlayan bir hormon. Yani en çok kemik, kas ve protein sentezine etki ediyor. Ama STH'ın şöyle bir özelliği de var. Yağ yıkımını da uyaran bir hormon. Mesela dikkat edin, ergenler, gençler çok yemek yerler ama çok kilo almazlar. Tabii hem metabolizmaları hızlı hem de bu hormon o dönemde ergenlikte özellikle çok aktif olduğu için vücudun yağ yapmasına da çok izin vermiyor arkadaşlar. Peki fazla salgılanırsa burada ne olacak? Yağ yıkımını arkadaşlar aşırı derecede arttırıyor. Bu defa yağların yapı taşı yağ asitleri Kanda miktarı artıyor arkadaşlar. Ve bunların büyük bir kısmında glikoza dönüşeceğinden dolaylı olarak kandaki glikoz seviyesi de arkadaşlar yükseliyor ve hiperglisemi dediğimiz durum ortaya çıkabiliyor. O yüzden işte özellikle ergenlerin çok yağ tüketmesi de sıkıntı teşkil edebilir. Bir de şunu söyleyelim, bazen kitaplarda soru olarak çıkıyor. Bu hormon protein yapıda bir hormon arkadaşlar. Bunu da bilelim. Şimdi eksiklik veyahut da hastalıklarını bilmeniz lazım. Yani burada hem hormonun görevi, etkisi arkadaşlar, bunu nasıl gerçekleştirdiği, eksik veyahut da fazlalığında hangi anomalilerin ortaya çıktığını bilmemiz gerekiyor. Şimdi gelişme döneminde özellikle çocuklarda arkadaşlar STH yetersiz salgılanırsa veya bakın sadece yetersiz salgılanma değil, STH yeterli olsa bile bunu algılayacak reseptörler yeteri kadar yoksa, eksikse nanizm dediğimiz cücelik ortaya çıkıyor. Burada mesela yine internetten girip bakabilirsiniz. Afrika'da pigme dediğimiz ırk arkadaşlar genelde bu reseptörün eksikliğinden cüce bir topluluk olarak karşımıza çıkıyor. Gelelim gelişme döneminde çok salgılanırsa gigantizm adını verdiğimiz devlik ortaya çıkıyor arkadaşlar. Bakın cüce, deve, <laughs> cüce ve dev arkadaşlar, bir oyunumuz vardı, o aklıma geldi. Evet, gelişme dönemi sonrasında da mesela düşünün 40-45 yaşlarındasınız, büyüme gelişme tamamlanmış. Bir anda büyüme hormonumuzun kafasına saksı düşer de tekrar fazlaca salgı yapmaya başlarsa bu defa zaten vücut uzamayı tamamlamış. Bakın belli kısımlarda uzama başlıyor. Bakın eller, ayaklar, alın, burun, alt çene ve dudaklarda orantısız garip bir büyüme ortaya çıkıyor ve bu da tabii ki insanın görünümünü oldukça değiştiriyor. Biz bu olayı da akromegali adını veriyoruz. Bakın gençliğinde bir bayan akromegali hastası olduktan sonra işte çene kemiği, bakın arkadaşlar elmacık kemikleri, burun kemiği, alın kemiği bariz bir şekilde uzamış ve görünümü değişmiş. Demek ki hormonların çok küçük miktarda çok büyük etkileri var arkadaşlar. Evet, gelelim hipofiz bezinin gonadotropin dediğim bakın GTH'lar bölümüne. Şimdi bunlar genelde gonad yani üreme organlarına etki ediyor arkadaşlar. Ve buradan da farklı hormonların salgılanmasını sağlıyor. Burası birazcık da üreme ile alakalı, lütfen burayı yazarak çalışmaya gayret edelim. Şimdi hipofizden FSH, LH, LTH olmak üzere 3 tane hormon salgılanıyor. Üremeye ait folikül uyarıcı hormon veya stimüle edici, FUH da diyebiliriz bunu arkadaşlar. LH lüteinleştirici hormon, LTH lüteotropik veyahut da prolaktin, hatta süt hormonu diye de toplumda biliriz arkadaşlar bu hormonu. Şimdi bunların etkilerine bakalım öncelikle. Biraz dişi de üreme sistemini bilsek aslında bunu çok daha iyi anlayabiliriz. Şimdi FSH hormonu bir defa bakın dişte ve erkekte ortak, dişte Erkekte ortak. Sadece burada prolaktin süt hormonu dişiye özgü. Sadece dişiye özgü. Diğerleri ortak. O yüzden biz burada hem dişte hem de erkekteki etkisinden bahsedeceğiz. Şimdi bakalım. Öncelikle FSH hormonu, bakın hipofiz FSH üretiyor. FSH kan yoluyla geliyor. Dişinin ovaryum dediğimiz yumurtalığına, yani üreme organına geliyor ve burayı uyarıyor arkadaşlar. Bu ovaryum dediğim yapının içinde keseler var. Bu keselerin içerisinde yumurta hücresi var. Ve ne yapıyor? FUH burayı uyararak hem folikülün, kesenin hem de yumurtanın büyümesini, gelişmesine ve olgunlaşmasını sağlıyor. Tabii bu olurken folikülün iç duvarından, çeperinden östrojen dediğim dişilik hormonu salgılanıyor arkadaşlar. Bu hormon da ne yapıyor? Döl yatağını arkadaşlar bebeğin gelişebilmesi için hazır hale getiriyor tabii ki. Östrojen aynı zamanda dişilik hormonu. Bu kadarını bilsek yeterli. Erkekte nasıl bir etkisi var? Bakın dişide nasıl ki yumurta oluşumu, olgunlaşması, erkekte de spermatogenez dediğimiz sperm oluşumunu ve spermlerin olgunlaşmasını sağlıyor. Geçelim LH. Şimdi LH ne yapıyor arkadaşlar? Dişide ovülasyon dediğim, bakın yumurtlama olayını sağlıyor. Nasıl? Şimdi burada belli bir büyüklüğe ulaşan folikül LH'ın etkisiyle arkadaşlar çatlıyor. Çatlayınca içindeki yumurta serbest kalıyor ve yumurta kanalı tarafından tutuluyor tabii ki. Dolayısıyla bakın folikülün çatlaması, yumurtanın serbest kalması dediğimiz ovülasyonu gerçekleştiriyor. Buraya kadar anladık. Peki geride bakın çatlayınca geride korpus luteum dediğim bir yapı kalıyor arkadaşlar. Buna sarı cisim diyoruz. İşte bunu da ne yapıyor arkadaşlar? Oluşumuna sebep olduğu için bu yapı eğer gebelik varsa, sperm döllendiyse 9 ay gebelik boyunca progesteron hormonu üreterek işte uterusun döl yatağının gelişiminin tam olmasını sağlıyor. Yani burada birkaç başlık verebiliriz. Asıl görevi ovülasyon, yumurtlama, geride korpus luteumun progesteron salgısını uyarıcı etkisi var. Gelelim erkekte. Erkekte de bizden farklı olarak üreme organı testis uyarıyor. Testiste Leydig hücreleri dediğimiz hücreler var. Bunların androjen dediğimiz erkeklik hormonu testosteron salgılanmasına uyarıyor arkadaşlar. Erkekte de işte bu hormon zaten ikincil karakter dediğimiz erkeğe özgü bazı karakterlerin ortaya çıkmasını sağlıyor. Sakal, bıyık, kaslı bir vücut yapısı, kalın ses tonu gibi. Gelelim arkadaşlar LTH. Bu sadece dişide görevli dedik, prolaktin. Şimdi özellikle arkadaşlar bakın doğum öncesinde ne yapıyor? Burada oluşan korpus luteumun 9 ay gebelik boyunca devam etmesini sağlıyor. Çünkü bu yapı progesteron salgılayarak döl yatağını ne yapıyor? Geliştiriyor. Döl yatağı gelişemezse bebeğimiz oraya tutunamaz arkadaşlar, embriyomuz. Dolayısıyla çok önemli bir hormon. Gebeliğin devamı, korpus luteumun devamlılığı bu hormona bağlı. Yine progesteron salgılanmasını uyarıyor bu şekilde.
Arkadaşlar doğum sonrasında ve öncesinde ne yapıyor? Sütün üretilmesini sağlıyor. Doğumun öncesinde işte 3. aylardan filan aktifleşiyor. Süt bezleri, süt kanalları doluyor arkadaşlar. Ve doğum sonrasında bunun üretimine yardımcı oluyor. Ve bir de yine hiçbirimizin anlayamadığı, tarif edemediği analık içgüdüsünü sağlıyor. Evet arkadaşlar, bu videomuzda hipofiz bezini anlattık. Diğer videomuzda yine hipofiz bezine devam edeceğiz. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.